Evet, geldi, geldi, geldi. Evet, Manta Fest ile ilgili video geldi tekrar arkadaşlar. Bu videonun fikri takip videosu olduğunu söylememe gerek yok. Biliyorsunuz daha birkaç hafta önce bunun Manta'nın festivali vardı. Buna katılmıştık. İlk hafta görevlerini falan filan yapmıştık. Şimdi ikinci, üçüncü, dördüncü hafta bir şeyler gelmiş, bayağı görev birikmiş. Onları ben size bir anlatmaya çalışacağım. Gerçi anlatacak da çok da bir şey yok ama yine göstereyim. Hatta belki bu Manta'dan artık videosunu çekmeye devam etmeyebilirim. Çünkü görevler o kadar şey ki yani giriyorsunuz içinde zaten basit basit anlatıyor. O yüzden bunun videosunu çekmek bile aslında çok manalı değil. Bu videoyu çek işte gönder falan. Bayağı zaman alan şeyler. Şimdilik çekiyorum ama dediğim gibi Manta ile ilgili bir daha video gelmezse de demek ki gelen görevler kolaydır. Kendiniz yapabilirsiniz. Zaten videonun altında yorumlarda sorarsınız. Ben de cevap veririm. Ha, baktım karmaşık bir şey gelir. Benim çözdüğüm bir şey olur. Size anlatmak için ben yine videosunu çekerim. Neyse gelelim goygoya, geçelim goygoyu. Çünkü videoyu buradan ilk defa bu kanala gelmiş arkadaşlar ulan ne konuşuyor bunlar diyorsa eğer, manta nedir, ne yapıyorlar bu kardeşler anlamıyoruz falan. Ne yapıyorsunuz dostlar? Hemen geliyorsunuz sayfanın bu kısmına. Videolar kısmından şuraya çok basit yapacağınız iş manta yazdığınızda arkadaşlar burada zaten daha önce testnetleri vardı, onlar geçti bitti. Şu en son videoya geldiğinizde ki bayağı insan izlemiş, 600 küsür kişi. O insanlardan biri olmak istiyorsanız, binlerce dolar kazanmak istiyorsanız ki tabii ki bu tıklama işte insanlar gelsin hilesidir, yalan dolandır yani bilemeyiz hani 3000 de atabilir Arbitrum gibi suratımıza destelerle vurabilir de 10 dolar da verebilir ya da hiçbir şey de vermeyebilir. Bunlar tamamen yapalım dursundur. Ben kriptoda bunu öğrendim. Bir ümitlenmeyeceksin, bir beklentiye girmeyeceksin. Yapacaksın, köşeye duracak. Belki biri tutar, ikisi tutar, belki 10 tane de bir tane tutturursun ama tutturduğunda da yaptığın 10 tane işlemin kat ve kat fazlasını kazanırsın. Kripto böyle bir yer. O yüzden bu işlemleri her zaman anlattığımda çok soruyorsunuz. Hocam ikinci haftadan girilir mi? Şöyle yapılır mı? Dostum işte kaçırdık mı? Dostum bundan beklentin ne falan. Yani bunlardan böyle bir cevapları yok arkadaşlar. Bunların cevabı hiç kimsede yok. Hiç kimse bir şeyin beklentisine giremez kriptoda. Ya da ikinci hafta girersiniz. İşte Arbitrum için soruyorsunuz. İkinci hafta olmuş girsek mi falan. Bunu da bilemeyiz dostlar. Belki 2'den sonra girenlere vermezler. Belki başta girenlere bile hiçbir şey vermeyebilirler. Bunları tamamen dediğim gibi her zaman söylerim. Hissi kablel vuku. Yani Z kuşağı varsa aramızda bunu bir Google'da aratsın. Zaten ne demek istediğimi çok net anlar. Dolayısıyla ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Bu yeni gelen insanlar da varsa şu an bu videoyu ilk izleyen insanlar mutlaka şu ilk videodan başlayın. Orada ne yaptığımızı zaten çok net anlarsınız. Bu da o videonun devamıdır bilginize. Şimdi gelelim.
Arkadaşlar bunlar biliyorsunuz haftalık görevler gibi ben başlarken düşünmüştüm. Fakat aslında görevlerin bir tarihi yok. Yani 28 Eylül'de başladı arkadaşlar. Kasım'ın 17'sine kadar buradaki tüm şu görevlerin hepsini yapabilirsiniz. Öyle bir haftalıkmış, kaçırdıkmış, öyleymiş, böyleymiş diye bir şey yok. Bu bir süreç koymuşlar buraya ama hafta hafta görevleri açıyorlar gibi düşünebilirsiniz. Yoksa görevi açıyorlar, kapatıyorlar gibi düşünmeyin. Bir de şurada şuna da dikkat edin. Özellikle bunu da güncellemişler herhalde. Yani görevler onaylanmadı diye kardeş bize gelip gıdırdır etmeyin. 24 saatte bir onaylanıyor. Bazen işte kazanamadınız ya da işte katılamadınız falan görürseniz daha sonra tekrar deneyin, deneyin, deneyin diyorlar. Bunu bana da soruyorsunuz. Benimki onaylanmadı, onaylandı falan filan. Dediğim gibi bazen geç onaylıyorlar, bazen erken onaylıyorlar. Siz işlemi yaptığınızdan eminseniz çok kafanıza takmayın ki ta Kasım'ın 17'sine kadar zaten süre var. Şimdi bir de bunların Medium sayfasını gösterelim. Neyle başlamıştık? Biliyorsunuz mainnetleri çıkmıştı Eylül 12'de. Daha sonra da Eylül 28'de festival başlatmışlardı. İlk hafta işte köprüleme falan yaptırtmışlardı bize. Ondan sonra ne gelmiş? Sosyal aktiviteler gelmiş. İşte Twitter'dan onu beğen, şuradan şuna like at, şuradan şunu şey yap. Ne saçma görevlerse Allah'ım yarabbim, aptalca işler. Daha sonra da 3 gün önce de DeFi aktivitesi gelmiş. Hatta dalga 1 yazmışlar buraya, Wave 1. Bunun ikisi, 3'ü, 5'i de olabilir. Fikrim yok. Daha sonraki hafta, yani birkaç gün sonra da onu açabilirler. Yapmanız gereken tek şey şu Galxe'de zaten bu sayfayı takip etmek. Ben linkini zaten direkt aşağıya koyarım. Burada şu an için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane görev var. Gördüğünüz gibi bunların hepsini yapmanız gerekiyor. Ya da yapabildiğinizi yapmanız, puan kasmanız falan filan gerekiyor. Gördüğünüz gibi bunların çoğunda sadece puan alıyorsunuz. Bir tek şu görevde arkadaşlar bir de NFT alabiliyorsunuz. Tabii bu NFT mint derken de bir 15 cent mi öyle bir şey mi, 20 cent mi ne ödedim? Hani ben yaptım bu görevleri. Yani buradakilerin hepsini yapmadım. Yapabildiğimi yaptım. Bu kadar. Daha da yapmayacağım zaten. Yeni görevler geldikçe bakarız. Şimdi gelelim. O halde yeni ne görevler gelmiş? Hatırlarsanız hatta şunu da direkt önce göstereyim. Şu ilk hafta göreviydi ya, köprüleme yapmıştık. Bazılarınınki ben göstermiştim o videoda da. Bakın benim çoğu onaylanmış. Mesela bunu da yaptım ama ben mesela bunun güncelleme tarihi ta 10.03, yani Ekim'in daha başında güncellemişler. Aradan neredeyse 2 hafta geçti. Hala daha burayı güncellememişler. Bu güncellediklerinde bu görevim de onaylanacak. O yüzden hala niye onaylanmamış diyen arkadaşlar şuradaki tarihe dikkat etsin, baksınlar. Mesela bunu da yaptım ben. Bu da mesela en son Eylül'ün 28'inde, hatta daha ilk Eylül'ün 28'i görevler başladığında bir bakmışlar öyle. Kim yapmış diye herhalde. Sonra bir daha güncellememişler. Mutlaka güncellendiğinde buradaki onaylanacaktır. O yüzden bunların puanını mutlaka alın. Sonra tekrar buraları yenilediğinizde yeni puanlar eklenmiş olabilir size. Onları da almayı unutmayın. Çünkü puan hesabı önemli arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir airdrop yaparlarsa puana göre yapacaklar. Haberiniz olsun. Ha böyle aşağı doğru diğer görevler vardı. Ben bunları yapmayacağımı söylemiştim. Sadece şunu yapacağımı söylemiştim. Evet, Manta Festivali için 20 dolar 15 gün bunların hesabında tuttum. Ama diğerlerini yapmadım. Şimdi Gelelim geriye arkadaşlar. Hemen ben burada aslında şöyle gittim görevleri yaparken, siz de öyle gidin, kafanız karışmasın diyeceğim ama Galxe yine hacklendikten sonra da yavaş. Bari hackleyenler bir 3-5 kuruş ataydı da şunlara bir sistemi hızlandırsalardı. Yenile, Allah cezanı versin, yenile. Ay ay ay. Evet dostlar, siz nasılsınız? Keyifler nasıl? Evet. Oo, bravo bravo, becerdin sonunda. Şimdi ben buraya geldiğimde genelde arkadaşlar hemen şöyle ilk göreve basarım. Neden derseniz bakın şurada yanında bu Galxe'nin yaptığı gelirse tabii inşallah. Geleceğim mi bugün dostum? Neyse gelmedi. <laughs> Neyse ilk görevden başlayalım arkadaşlar. Burada neymiş? İşte şunu takip et, bunu takip et. Şuna like at, buna oranı buranı ver falan filan. Şu sayfaya git, bu sayfaya git. Bunların hepsini yaptığınızda gördüğünüz gibi zahmet oldu. Bunların hepsini yaptığınızda zaten tiklendiğinde hem size bir NFT veriyor hem de 15 puan veriyor. NFT'yi de mintlerken Manta ağında mintliyorsunuz. Dediğim gibi bir 15 cent, 20 cent bir şey alıyordu. Aklınızda olsun. Burada anlatacak hiçbir şey yok. Zaten hepsini gösteriyor. Şunu takip et, bunu takip et. Ben sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Zaten bakın sırayla diğer tüm görevleri buradan görebiliyorsunuz. Geldim aşağıdakine tıkladım. Bu zaten galiba şey miydi? Ha, bu köprüleme miydi? Yok, bu da evet. Yine like at, tweet at, 3 arkadaşını, bir arkadaşını tweet'e ekle, follow et, mollow et, onu yap, bunu yap. Hepsini yapıyorsunuz gördüğünüz gibi sonunda 55 puan veriyor hepsini yaptığınızda. Zaten çok kolay işler, 5 dakikada bitirirsiniz. Geldik üçüncüye, zahmet oldu açıldı. Geldik üçüncüye. Bu zaten bir iç haftamızdı, hatırlıyorsunuz. İlk daha görevleri yaptığımız şeydi az önce söylediğim şey. Geçiyorum burayı da. Geliyorum sonraki görevlere. Zaten sonrakilerin çoğu da sosyal medya. Gördüğünüz gibi yine arkadaş tweetle, yine follow et, yine. Yani bizi follow manyağı yaptırdılar. Yani bundan nasıl bir haz alıyorlar. Yani bu şeylere, gerçi kripto bu, ne kadar çok takipçin olursa kafası olduğu için normal bütün projeler bunlara yükleniyor. Burayı da anlatmıyorum yani anlatacak hiçbir şey yok. O yüzden geçiyorum bunu da hemen. Sonra 5. göreve gelelim. Neymiş? Gelelim DeFi aktiviteleri. Evet arkadaşlar, burası benim çok girmediğim bir bölüm. Çünkü çok para harcamanız gerekebiliyor. Yani paradan ziyade paranızı bir yerlere kitlemenizi istiyorlar vesaire. Neleri yaptım derseniz bu görevlerde, hani sadece şuradaki arkadaşlar swapping dediği işlemleri yaptım geçtim. Örneğin bir tanesine gidelim. Şöyle detaya tıklayayım ben bir. Detaya tıkladıktan sonra bana size bir tanesinin örneğini göstereyim. Ne diyor? Buna git diyor. Tamam, gidiyorum. Şimdi arkadaşlar burada mesela şimdi Switch Network de yapalım. Şunu da mantaya alalım.
Manta Pacific Mainnet'e alalım. Yapmanızı istediği şey gördüğünüz gibi şurada Manta Pacific'e geçiriyorsunuz. Burada da arkadaşlar elinizdeki Ethereum'u bir kısmıyla herhangi bir tokeni almanızı istiyor. Yani çok ufak miktar, bakın ben zaten ne kadar almışım? Hani yarım dolar çevirmişim Ethereum'u. Hatta yarım dolar çevirmedim, 15 cent çevirdim. Çünkü diğer projelerde de 15-15 çevirdiğim için. Yani buradan kafanıza göre çok düşük bir miktarda USDC'ye çevirebilirsiniz. Bu işlemi yaptığınız an bir 3-5 dakika sonra burada bir swap attığınız zaman 3-5 dakika sonra şu onaylanıyor. Aynısı bu Izumi Finance diye bir yer. Burada swap, bunu biliyorum ben zaten. Burada swap attığınızda hemen gelip tikiniz geliyor. Kripto bilmem ne de swap. Bakın şunları anlatmıyorum. Bunlar da çünkü şey istiyor. Gel diyor burada provide, işte bize liquidity sağla diyor. 10 dolar diyor. 15 gün boyunca diyor. Açıkçası ben bu sitelere güvenmem. Gelip bunlara 10 dolarımı bağlamam. 15 gün 20 gün falan filan öyle şeylerle uğraşmam. Ha, bunlarla uğraşmak istiyorsanız ki tabi bunların puanları daha yüksek. Şunlar 10'ar puan, bunlar işte 100, bin, 100'er puan olanı var. Ben uğraşmayacağım ama uğraşana da saygım sonsuz ya da güvenene de saygım sonsuz. Sadece size anlatıyorum. Yani git diyor burada 10 dolarınızı bağla. 15 gün boyunca bana likidite ekle diyor. Yani likidite derken şu arkadaşlar. Nerede? Şurada liquidity management. Ne yapıyorsunuz? New position diyorsunuz. İşte token seçiyorsunuz. Ethereum'la işte USDC'yi. Bunların ikisinin toplamı 10 dolar olmalı. Buraya bağladığınız para gibi düşünebilirsiniz. Yani bu sitede ben sadece swap işlemlerini yapıyorum. Tüm sitelerde özellikle sadece swap işlemleri yaptım. Onlar çok basit ki 15'er 20'şer fee şey 15'er 20'şer cent fee ödüyorsunuz bir swap yaptığınızda yaklaşık. Geri kalan şu yok liquidity ekle, yok şunu yap, şunu 15 gün 20 gün beklet, onları yapmadım. Kendiniz okuyup yapmak isterseniz yaparsınız ki şuraya bastığınızda zaten anlatıyor. 10 dolar bize likidite sağla Manta Pacific ağında diyor gibi gibi. Gördüğünüz gibi ben sadece swap 4 tane swap işlemi yaptım. Şu sitelerin her biri ayrı birer siteydi. Her birinde ayrı swap işlemleri yaptım. Hatta bakın bir tane daha geldi. Bunun swap'ını yapmışım. Diğerlerini yapmamışım gördüğünüz gibi. Bu tamamen size kalmış bir şey. DeFi görevleri böyle bir görev. Hepsini yaparsanız bilmiyorum 5-10 dolar falan cebinizden çıkar fee öderken. Ben bu 4 tane bakayım 1, 2, 3, 4 tane swap işlemini yaptım. Yaklaşık 1 dolar falan gitti cebimden. Bir de şu baştaki NFT'yi almıştım. 15 cent de oradan gitti. 1.15, 1, hadi 1.5 dolar diyelim. Bu görevleri yaparken para cebimden gitti ama şunları yapmadım gördüğünüz gibi. Bunu da geçiyorum şimdi. Gelelim diğer göreve. Diğer görevde sosyal medya mıydı? Neydi? Ha, yine sosyal apps, sosyal medya. Gördüğünüz gibi followlatıyor, followlatıyor, followlatıyor. Sonra puanınızı veriyor. Bu kadar basit. Bunda da anlatacak bir şey yok ve sonuncusuna gelelim. Bunda da arkadaşlar işte git diyor şuradan pump mintle diyor, işte NFT falan mintletiyor burada. Ben yapmadım bunu. Galxe Web skorunuzu onaylatın diyor. Ben de Web3 skor için çünkü 5 dolarlık bir Polygon ağında bir şey almanızı istiyor Galxe sizden. Web3 skorunuzu onaylatmanız için. Onu da almadım. Kusuruma bakmasınlar. Yemişim 10 puanınızı dedim. Şurada ne diyor? Mint diyor. Ha, buna gittim mesela bir tane NFT mint dedim. Çünkü fee ücreti herhangi bir şey yoktu. Gelip siz de bu siteden bir mintleyebilirsiniz. Çok basit bir işlemdi. 10 puanımı aldım. Şu görevi yapmaya çalıştım. Süresi dolmuş, yapamadım. Bunun altında da yine Omnisy'de bedava bir NFT mintliyorsunuz. Bunlara zaten tıkladığınızda arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Gitmeniz gereken adres var. Hatta bir tanesini de örnek olarak açayım. Sonra kardeş bu nasıl video, amk sade konuştun, işlem yapmadın demeyin diye gelin. Lan gitsene o siteye. Niye gidemiyoruz? Neyse. Yani şu an yapacak bir şey yok. Ben bunun üstüne tıkladığımda eskiden giderdi. Gitmiyor. Ha bakın benim sonradan bir görevim onaylanmış demek ki. Daha ben yaptıktan sonra bakmamıştım. 10 puan daha alacağım. Bir görevim daha onaylanmış. Normalde 20 puan almıştım. Geliyorum bakın burada claim'e basıyorum. Bir 10 puan daha alıyorum. İnşallah. Galxe izin veririz. Evet sağ ol Galxe. Gördüğünüz gibi 10 puanımı da aldım. Yarın öbür gün başka bir görev daha belki yapmışımdır şunlardan birini. Onlar da onaylanır. Gelirim claim ederim. Haberiniz olsun yani sonradan da bu görevler onaylanabiliyor. Bu görevlerde yani NFT mintletiyor, onu mintletiyor. Bu işte telefonunuzda şunu yükleyin, burada şu skoru elde edin, daily günlük girip şunu yapın falan filan diyor. Ben bunların hiçbiriyle uğraşmam, kusura bakmasın, zaten 5'er puan. Uğraşan arkadaşlar olacaksa da buradan girip uğraşabilir. Ha, Dmail'den mail atın diyor Manta için, biliyorsunuz Dmail'i zaten kullanıyoruz. Onun da videosu var kanalda. Dmail nedir diye aratırsanız kanalda bulursunuz. Oradan sadece bir tane mail atın. Zaten çok düşük bir fee ücreti alıyor. Dmail'in altında, videosunun altında benim mail adresim var. Bana mail atabilirsiniz. Ben de size dönüş yaparım zaten. Ki orayı da aktif kullanalım. Devam edelim yani kullanmaya. Ben hep kullanıyorum da. Onun dışında buradaki görevlerde işte onu mintle, bunu şey yap, şu oyunu yükle, şunu şey yap falan gibi gibi görevler var. Ben yaptıklarımı size gösteriyorum arkadaşlar. Yapmak isteyen hepsini yapabilir. Bunlardan hiçbirini yapmakta zorunda değilsiniz. Ben göstermek için bir kere ilk videosunu çektim diye. Dediğim gibi bundan sonra video çeker miyim? Manta Festivali için geri dönelim. Çünkü başka görev kalmadı gördüğünüz gibi. Manta Fest'e girelim. Bundan sonra çeker miyim? Hiçbir fikrim yok. Böyle defiymiş, mefiymiş yani bu tarz işte para harcatan şey yapan, zaten gördüğünüz gibi şimdilik katılan sayısı da az bunlara. Daha çok bedava olanlara insanlar katılıyor daha fazla. O yüzden bilmiyorum videosu olur mu olmaz mı? Bundan sonra siz kendiniz de belki takip etmeye devam edebilirsiniz Manta ile ilgili. Çok ekstrem bir durum olursa çekerim. Ama yarın öbür gün buraya yeni görevler gelecektir. Kolay olanlarını yapın, geçin, puanınızı kastırın. Puan önemli bir şey olacaktır. Puanı nerede görüyoruz? Hemen bir geri geleyim bir daha. Ana yerde mi görüyoruz puanı?
Haydi Galxe yapabilirsin. La oğlum gel şuraya. Gördüğünüz gibi şu an benim 405 puanım varmış. 87.000 kişi bu projeyi takip ediyormuş falan filan. Ama bu puanım artar, daha onaylanmayan görevlerim var. Toplamda katılımcı Mantafest'te 228K insan katılmış gibi gibi burada da görebilirsiniz arkadaşlar. Dışarıda en dışa geldiğinizde Manta Network'te, tabii içine girdiğinizde de zaten görevleri görüyorsunuz. Her neyse, çok da daha fazla uzatmıyorum dostlar. Manta Festivali ile ilgili video, dediğim gibi ikinci video büyük ihtimalle final videosu olur. Ekstrem bir durum olursa da çekmeye devam ederiz. O halde aklınızda takılan bir şeyler olursa da yine şeyin altından sorun, videonun altından. Ben bu videonun altına yine linkleri koyarım. Siz de kanalı beğenmeyi, yorum yapmayı, işte abone olmayı, cartı curtu unutmayın. O zaman pazartesi sendromuna da böyle amelasyon görevler yakışırdı. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Kolaylıklar diliyorum. Çok kastırmanıza, acele etmenize gerek yok. Dediğim gibi tekrar son kez kapatmadan videoyu hatırlatayım. Ta Kasım'ın 17'sine kadar neredeyse 2-3 haftalık daha süresi var. Bu görevler yapılabilir olacak. Zaten yenileri gelmeye de devam edecek. O yüzden hani vaktiniz olduğunda, bol vaktiniz olduğunda girip yapmaya çalışın. Yapın dursun köşede. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere.